Günaydın yok mu?
Günaydın.
Oo, ben çıkıyorum. Sen de hazırlan hadi. Geç kalma.
Benim daha vaktim var.
Hoşça kal.
Yemekte var mısın?
Yemek mi? Ne bugün günlerden?
Perşembe.
Çok zor canım ya. Bugün kampanya sunumu var. Ondan sonra da yemek falan olur herhalde.
Güle güle.
Ne oluyor hanımefendi? Öyle hemen kapıyı kapatıyorsun.
E gittin ya anne, acelem var. İpek böceği geldi. Orada birisi var mı? Ben İpek böceği.
Merhaba.
Hayrola, işin yok mu senin?
Dosyayı getirmiştim de. Çet olayı.
Hadi oradan hadi. İlginç bir dünya yahu, hakikaten ilginç.
Cevdet Bey, vallahi ne balıklar takılıyor tahmin edemezsiniz.
Balık mı?
18-20 yaşında kızlar. Neler var neler.
Hadi be hadi, işin mi yok senin?
Kızım kaç yaşında bu? Ay baksana kafaya.
Bilmem. 45, belki 50.
Karizmatik adam ama. Hoş yani.
Tamam artık bu kadar.
Ay biz kaldık ayazda.
Ya çok yaşlı değil mi ama? Yani nasıl?
Ne yani Aylin'cim, öğrenci mi olsaydı?
Yani ama...
Trend böyle şekerim.
Ne uğraşacaksın be? Ne beklersin bir erkekten? Güç değil mi? Güvenmek. Ne bileyim para.
Para mı?
Elbette ya. Ne olacaktı? Gözünü aç kızım. Etrafta yeterli sayıda Brad Pitt de yok. Leonardo DiCaprio da.
Vallahi çok doğru. Yani Şebnem'e bravo derim ben. Bulsam ben bile belki...
Ay bir şeyler içmeyecek miyiz ya?
Ay pardon. Ben hemen bakayım.
Bir dakika. Hazır bunlar da var.
Nedir o?
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Ben geldim. Nasılsın canım? Ne yaptın bugün?
Hiç. Aynı okul falan işte.
Buraya mı geldiniz?
Hı. Kızlar çıkışta bana takıldı da.
Sigara falan olmaması gerekiyor Aylin, biliyorsun.
Neden anne?
Anlaşıldı. Yine bozulmuşsun bir şeye.
Hayır, bozulmadım hiçbir şeye falan.
Sunum kötü geçti merak ediyorsan. Lanet herifler. Lanet. Sen ne zaman hazırlanacaksın? Baban gelir az sonra.
Hazırlanmayacağım.
Ama hafta sonu
Ben başımın çaresine bakabilirim anne. Burada sana yük oluyorsan bir yerde bulabilirim. Ama öyle yumoş oyuncaklar gibi bir babama bir sana taşınmaktan bıktım artık.
Bir tanem elbette burada da...
Boşanmanız sizin sorununuz anne. Ben sizin ortak bölgeniz olmayacağım. İstersen de giderim.
Aylin gitmeni istemiyorum. Baban geldi.
Selam, hoş geldin.
İyi akşamlar. Nasılsın?
İyi, ya sen?
Eh işte. Hazır mı Aylin?
Sanırım pek gelmek istemiyor.
Hmm.
Yine heyheyleri üstünde.
Ya, peki nerede?
Aylin, babana merhaba de.
Nasılsın kızım?
Gerçekten 17 yaşında mısın? Fazla soru sormuyor musun? İnsan bu yaşlarda daha kuşkucu oluyor galiba. <laughs> Yaşına taktın kafayı. Görüşmeye ne dersin? Görüşmek mi?
Aylin, hadi çıkmıyor muyuz Allah aşkına? Ruhum daraldı sabahtan beri. Ne yapıyorsun tam 6 saattir?
Hiçbir şey. Ne olabilir ki?
Hadi gidip ana kız şöyle bir şeyler yapalım.
Ben gelmiyorum.
Ama ben düşündüm ki...
Yok. Şebnem ve Burçin'le takılacağım.
Aylin, bir sorun yok değil mi?
Sorun mu? Sorun ha? Sorun mu anne? Çok iyi ya. Sorun. Sorun.
<laughs> Adamın arabası bile... Gördün mü Aylin?
Yo, nasıldı?
Araba müthişti de sen bir de bu hanımefendinin kurulmasını görecektin. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.